Miko Minik Tavşan ve Aile Bağları Masalı. Bir zamanlar yemyeşil bir ormanın içinde Miko adında küçük bir tavşan yaşarmış. Miko, annesi ve babası ile birlikte mutlu bir yuva kurmuş. Miko'nun en sevdiği şey gün boyunca ormanda koşup oynamakmış. Ama Miko'nun bir sorunu varmış. Anne ve babasının sözünü pek dinlemezmiş. Bir gün Miko ormanda dolaşırken göz alıcı bir çiçek tarlasına rastlamış. Çiçekler öyle güzel ve renkliymiş ki Miko kendini kaybedip saatlerce orada kalmış. Eve döndüğünde annesi endişeyle sormuş. "Miko, neredeydin? Çok merak ettik seni." Miko, "Sadece çiçeklere bakıyordum anne. Merak edilecek bir şey yok" demiş. Annesi ve babası Miko'nun bu sorumsuz tavrından üzülmüşler. "Miko, orman tehlikelerle dolu. Bize haber vermeden uzaklara gitmemelisin" demiş babası. Ertesi gün Miko yine ormana gitmiş. Bu sefer daha da derinlere inmiş ve kendini büyük bir ağacın altında bulmuş. Ağacın dibinde yaşlı bir kaplumbağa oturuyormuş. Kaplumbağa, "Merhaba küçük tavşan. Neden bu kadar düşüncelisin?" diye sormuş. Miko, "Anne ve babam sürekli bana kızıyor. Onları anlamıyorum" demiş. Kaplumbağa bilgece bir gülümsemeyle, "Anne ve babaların çocuklarını koruma içgüdüsü vardır. Onların seni ne kadar sevdiğini ve senin iyiliğini düşündüğünü anlaman gerekiyor" demiş. Miko, kaplumbağanın sözlerinden etkilenmiş ama bunu nasıl başaracağını bilmiyormuş. Kaplumbağa, "Sana bir sır vereceğim. Ailene sevgi ve saygı gösterirsen onlar da sana karşı daha sabırlı ve anlayışlı olacaklar" demiş. O günden sonra Miko annesi ve babasına daha saygılı olmaya çalışmış. Onların sözünü dinlemiş ve eve zamanında dönmüş. Miko'nun bu değişikliği ailesini çok mutlu etmiş. Bir gün büyük bir fırtına çıkmış ve orman sular altında kalmış. Miko, ailesiyle birlikte güvenli bir yer bulmak için koşarken annesi ve babası onu korumak için ellerinden geleni yapmışlar. Fırtına dindiğinde Miko ailesine sarılarak, "Siz olmasaydınız ne yapardım?" demiş. Annesi ve babası, "Biz seni her zaman koruruz Miko. Çünkü seni çok seviyoruz" demişler. O andan itibaren Miko ailesinin değerini ve onların sevgisini daha iyi anlamış. Miko artık anne ve babasının sözünü dinlemiş, onlara saygı göstermiş ve aile bağlarının ne kadar önemli olduğunu anlamış. Bu, Miko'nun sadece daha mutlu bir tavşan olmasını değil, aynı zamanda ailesiyle daha güçlü bir bağ kurmasını sağlamış. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.